Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne buyurmuştunuz?
Biz değil, devlet buyruğu.
Emredin.
Selimiye kışlasında askerlerin üstü başı perişan. Maksadımız şudur. Siz kumaş verseniz askerler üşümese. Tabii bütün kumaşlar anca yetecek. Bir emir değil, yanlış anlamayın.
Biraz bekleyin. Bunun içinde para var evlatlarım. Bu da dükkanın anahtarı. Değil mi ki devletimizin askeri üşüyormuş, iyi olsun bize. Haberimiz yokmuş. Bütün param bu. Dükkandaki kumaşlar da helal olsun. Hamallıkla yaptım ben bunların hepsini. Tekrar çalışır, tekrar yaparım. Lakin üşüyen bir askerin devlete karşı hissettiği emniyetsizlik hissi telafi edilemez. Alın, hepsini alın. Beyim kapatıyoruz. Mal kalmadı.
Bütün malınızı devlete verdiniz. Varisiniz mi yoktur, ömrünüzün süresi mi doluyor?
Efendi, bırakacak varisim de var. Sıhhatim de yerinde çok şükür. Lakin sıkıldım. Bu iki asker de bedelini ödediler. Satıyorum dükkanı.
İşittik demin.
Hünkârım,
Bütün paranızı ve malınızı devlete verdiniz. Niçin yalan söylediniz?
devletin zafiyetini yabancı kimseler bilmesin diye hünkârım.
Gördünüz mü Tahsin Paşa? Böyle haysiyetli insanlar olduğu müddetçe sırtımız yere gelmez evelallah. Elhamdülillah. İsmet Efendi, devletin askerin omzuna verecek paltosu da var, sobasında yakacak odunu da. Paranızı kasanıza koyunuz, anahtarı da cebinize.
İyi de hünkârım, bu iki asker...
Biz bir karar arifesindeyiz İsmet Efendi. Bu kararı vermeden evvel halk bizim yanımızda mıdır diye görmeye geldik.
Hünkârım, siz değil misiniz sırat-ı müstakim üzere olan? Siz değil misiniz mazlumların tek merciği? Biz sizi sevdik. Neden bilir misiniz? Fransa'da Hazreti Peygamber'e
Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu aleyhi ve sellem.
hakaret eden tiyatro temsilini yasak ettiğiniz için. Sizi sevdik. Zalimlere karşı dimdik durduğunuz için.